Her zaman yaptığınız, önünüzdeki kitaba baktığınız gibi hani az önce Kadir Bey bir misal verdi ya, benim oğlum ta bir dakikada diye. Bunu birinin izahına gerek yok. Zaten Google'a yazdığınız zaman bu otomatik çıkıyor İskender Bey.
Tamam, Google'a da yazın. Google'a da yazın.
Yani siz şimdi şunu yapmaya çalışıyorsunuz.
Google'a yazın. Namazın ayetlerini hadislerini gösterin.
Bakın ben onu yapmaya çalıştığınızı da size söyleyeyim.
Buyurun.
Siz Kur'an-ı Kerim'den bana beş vakit ayeti gösteremeyeceğiniz gibi siz şimdi benim bu iddiamın tersini çürütmeye çalışıyorsunuz ama boşuna.
Tamam. Buyurun gösterin o zaman. Yani
Çünkü yine söylüyorum. Bak üstüne basa basa söylüyorum.
çürütmeyeceğinizi gösterin.
Bakın benim göstermeme gerek yok.
Buyurun gösterin.
Az önce niye gerek yok?
Yani ispatlayın.
Bak niye gerek yok? Az önce bir kelimenin cemisini sordum. Onu dahi bilemediniz. Ben size ne izah edeyim?
Tamam. Bir dakika, bir dakika.
Tamam işte öğret diyoruz biz de abicim.
Sizin iddianız yok yok. Kadir.
Ama öğretmen makamında olan sizsiniz. Bak burada öğretici sizsiniz.
Hayır hayır. Bize hadislerle ya namazın detaylarını bize hadislerden göster diyor İskender abi.
Sizin bize öğretmeniz lazım.
Gösterebiliyor musun onu söyle.
Çünkü iddiası bu.
Yok siz Kur'an'dan gösterin bana.
Tamam biz sana Kur'an'dan gösteremeyiz abi. Çünkü sen bu mantıkla yani Allah'ın şeytana ait dediği abi müsaade eder misin?
Göster çünkü yok ki.
Sana göre yok. Sen göremiyor olamaz mısın? Niye bu kadar kendini hatasız görüyorsun?
Bakın müteşabih, bak müteşabih ayetler vardır.
Abi soru sorabilir miyim?
Anlaşılması zor ayetler vardır Kadir Bey.
Tamam abicim bir nefes al. Bir nefes al. Mikrofonunu bir kapat. Çok cızırtı yapıyor. Şimdi bak ben sana bir ayet okuyayım mesela. Euzubillahimineşşeytanirracim. Rabbimiz diyor ki size bu kitabı tamamen detaylı olarak vahyetmişken yasa kaynağı olarak Tanrı'dan başkasını mı arayayım? Bir sonraki ayette hemen diyor ki Rabbinin kelamı doğruluk ve adalet bakımından tamdır diyor. Sen şu an geliyorsun. Az önce ben bunu anlatıyordum zaten. Sen yayına niye bağlandın ki? Ben bunun cevabını verdim zaten. Dedim ki bir insan Rabbinin bu ayetlerine karşı, bu apaçık ayet yani Rabbimiz diyor ki doğruluk ve adalet bakımından tamdır. Size bu kitabı tamamen detaylı olarak vahyettim. Başka yasa kaynağı arayamazsınız. Bir yere gidemezsiniz diyor Kur'an. Sen gidiyorsun ve oradan bana sesleniyorsun. Diyorsun ki Kadir ben buradayım, bana öğret. Abi sen Rabbine karşı, Rabbinin bu ayetlerine karşı böyle bir tavır içindeyken ben sana bunu nasıl öğreteyim? Bana bunu bir söyler misin? Nasıl yapayım ben bunu?
Peki Allah aynı senin okuduğun Kur'an-ı Kerim'de Resulüme tabi olun, onun ağzından çıkan her cümleye itaat edin demiyor mu?
Tamam. Şimdi İskender'le konuşmanız bittiyse ben o kısmı izah edeyim abi.
Buyurun.
Peygamber hayatında hiç konuşmadı mı? Soru bu. Peygamber hayatında hiç konuşmadı mı? Konuştu. Konuştu. Örneğin İskender'in de dediği gibi peygamber gayrimetlu vahiy aldı. Yani Kur'an dışı vahiy de aldı. Doğrudur. Biz bunu kabul ediyoruz. Niye kabul ediyoruz biliyor musunuz? Hani o hadis kitaplarından değil, Kur'an'dan görüyoruz biz bunu. Nasıl görüyoruz? Bakıyoruz Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye göç ediyor.
Rabbimiz diyor ki kıblenin yönü değişmiş. Şimdi yönünüzü sizin Mescid-i Haram'a çevirin yönünüzü diyor. Aha, demek ki daha önce kıble bu tarafa dönmüş. Ama Kur'an'da yazmıyor bu. Bu ne demek? Peygamberin oradaki yanındaki insanları test için, Allah'ın testi için peygambere daha öncesinde Rabbimiz sadece oradaki insanları ilgilendirdiği için Mekke'den Medine tarafına başka bir yöne doğru kıbleyi çeviriyor ve daha sonrasında tekrardan bu tarafa çeviriyor. Ve bunu neden yapıyor biliyor musun? Rabbimiz orada diyor ki senin yanında topukları üzerinde geri dönenlerle, hani biz sahabe diyoruz ya, gökteki yıldızlar gibi diyormuş ya peygamber. Ama bak Kur'an diyor ki senin yanındaki topukları üzerinde geri dönenlerle hani sağlam duranları ayırt etmek için biz bu testi yaptık diyor Kur'an. Şimdi
Onları Yahudiler için, onları Hristiyan, onları müşrikler için diyor Kadir Bey.
abicim müşrik sahabe olmuyor mu? Sahabe dediğin peygamberin yanında giden müşrik alnında mı yazıyor müşrik? İşte Kur'an ayıklıyor. Yıldızlar gibidir dediğiniz grubun içinde bu da var.
Hayır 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 hayır. Onları sahabe
Nasıl hayır ya? Siz sahabeleri
o Kur'an işte tam olarak hani size az önce sordum ya ben.
soru soracağım. Soru, soru sorayım.
O ayetin bana şeyini
Soru sorabilir miyim?
buyurun.
Siz sahabeleri müşrik, münafık, imanlı diye ayırıyor musunuz?
Tabii. Sahabelerin müşrik olma şansı yok ki.
Niye? Sahabe diyen peygamberi gören, peygamberin yanında duran insan demektir ya. Sahabe arkadaş demektir.
Ona itaat edenlerdir.
Ya abicim
Sahabe ona itaat edendir. Eş anlamlısı da budur.
1400 yıl önce yaşamış, peygamberin yanında yaşamış adamların şu an güvenilirliğini tartışıyoruz. Bu tartışma sence normal mi?
Yok, gayet normal. Onlara güvenecek. O sana peygamberi kim naklediyor Kadir Bey?
Kim naklediyor abicim?
Sahabe. Sahabeden sonra kim? Az önce İskender Bey'in saydığı insanlar.
Allah Allah.
Biz peygamberi nasıl tanıyacağız peki?
Ha yani Allah Allah bu kitabı koruyacağım derken tabii yani Rabbimizle alakalı bir konu değil bu. Sahabeler korudu yani bize. Onlar ulaştırdı yani öyle mi?
Ya haşa, haşa. Ben size şunu sorayım.
Abicim yapmayın Allah aşkına yapmayın.
Peygamberi biz nasıl tanıyacağız? Bana bunun izahını yapar mısınız? Kimin anlatımıyla tanıyacağız?
İşte burada
İyi de peygamberimizin bütün hayatı Kur'an'da geçmez ki.
Kur'an'ın anlatımıyla tanıdık. Sana peygamberin bütün hayatı niye lazım abicim?
Aldığı nefes,
Kur'an'ı okursan neden?
bütün hayatı lazım. Çünkü attığı adım bile bana şart.
Neden? Neden? Neden?
Aldığı nefes bile benim için çok önemli. Çünkü onun hayatı başlı başına Kur'an'a müteşekkir bir insandır çünkü.
Neden? Peki mantık yapalım şimdi. Sen diyorsun ki attığı adım bile bana lazım diyorsun.
Tamam.
Rabbimiz diyor ki biz bu Kur'an'da hiçbir şey eksik bırakmadık. Sizin için her türlü örneği verdik diyor.
Evet.
Sen şimdi diyorsun ki bu olmaz, bana o da lazım diyorsun. Nasıl yapacağız şimdi abi?
Zan yasak Kur'an'a göre. Bu senin söylediklerin hepsi zan ya.
Ha, bakın siz konuyu çarpıtıyorsunuz Kadir Bey.
Sahabeler abi çok basit bak.
Peki müteşabih ne demek?
Müsaade et abi. Geçme.
Kadir Bey, müteşabih ne demek?
Hayır hayır hayır. Konudan konuya geçmeyelim abi. Bak şimdi. Sahabeler dediğimiz insanlar peygamberin yanında yaşayan insanlar.
Hayır, hayır, bu konuyu konuşuyoruz.
Tamam tamam. Peygamberin yanında yaşayan insanlardan bahsediyorum. 1400 yıl öncesi ve şu an gökteki yıldızlar gibi olduğunu düşündüğümüz insanlar bunlar. Tamam, kabul. Kur'an'a bakıyoruz.
Tamam.
Adam Mekke'den Medine'ye peygamberin yanında göç ediyor. Çoluğunu çocuğunu bırakıyor. Peygamberle birlikte imanlıyım diye Mekke'den Medine'ye göç ediyor bu adam. Ve Rabbimiz diyor ki biz bu testi yaptık ki ayakları üzerinde duranlarla, topukları üzerinde doğru duranlarla geri duranları ayırt edeceğiz diyor. Şimdi biz buradan da görüyoruz ki peygamberin yanındaki insanların içinde problemliler var ve bunların ayıklanması gerekiyor.
Tamam.
Şimdi bu bize şunu söylüyor. Bir hadis diyor ki bu gökteki yıldızlar gibidir. Kur'an ayeti de diyor ki bunların içinde problemliler var. Ya bu tartışma bile aslında saçma. Özür dileyerek bunu söylemek durumundayım. Çünkü biz 1400 yıl önceki insanların güvenilirliğini tartışıyoruz şu an ya.
Yo,
Bu normal bir şey mi?
yo zaten şöyle bir şey. Hayır Kadir Bey, zaten şöyle bir şey. Kendini sahabe olarak gösteren, kendini sahabe olarak gösteren, Allah ve Resulüne sözde itaat ettiğini söyleyen, fakat bunların içerisinde Resul-i Ekrem Efendimizin cenazesine bile katılmadığı münafık insanlar da vardı.
Evet. Evet. Cenazesine katılıp katılmadığını da biliyoruz yani.
Bunda hemfikiriz. Bunda, tabii katılmadı, hatta bunun hadiste, ama diyorum ya bak, biz bunları niye tartışamayız biliyor musunuz Kadir Bey? İşin başına dönelim. Çok dağıtmayalım konuyu.
Peki çok küçük bir soru sorabilir miyim?
Biz bunları sizle şunun için tartışamayız. Ama lafım bitsin bak, ben sizi dinledim.
Tamam abi. Bir soru sor. Tamam, son bir soru sorayım, buna da cevap ver. Onu birlikte söyle inşallah.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi bana sadece şunu merak ediyorum. Zan nedir? Kur'an'a göre Rabbimiz diyor ki zannın küçüğünden bile kaçın, günahtır diyor. Şimdi zan nedir?
Doğru.
Bir, bunlar zan mıdır değil midir? Bunları zan olmaktan nasıl kurtaracağız biz?
Şimdi birincisi zan, bizim Türkçe deyimiyle şüphe. Öyle diyelim, şüphe.
Yani belirsizlik.
Şüpheyle yaklaşır. Yani belirsizlik, bu bir. Şimdi bunu söyledikten sonra bak konunun başına gelelim ve konuyu kapatalım. Biz sizle, yani sizin düşüncenizle neden aynı fikre gelemeyiz biliyor musunuz Kadir Bey? Siz eğer şahsi olarak hem videolarınızda hem burada anlattığınız açıklamalarda, yani Kur'an'ı anlattığınızdaki şeylerde, siz eğer gerçekten Kur'an-ı Kerim'in özünü Arapça olarak kendi ana metninden okumuş, bunu öğrenmiş, tefsir yani müfessir makamına gelmiş bir insan olsaydınız da bu manaları bana söylemiş olsaydınız, ben de derdim ki ya bu adam yıllarını vermiş, bak müfessir olmuş, demek ki bir yerde bir şey görmüş ki bana söylüyor, ben de şunu bir araştırayım deme lüksüne sahiptim.
Evet. Yani illa illa bu lazım yani.
Fakat Fakat hayır hayır hayır, ona gerek yok. Bilgi kafanın içinde, kepte değil.
Ya abicim yapma yani.
Onu biliyorum.
Yapma yani.
Ama siz kalkıp da bunların hiçbirini bilmeden sorduğum sadece bir kelimenin cemisini dahi ben bilmiyorum derken önünüze aldığınız bir anlam karşısında bana Kur'an'ı açıklarsanız kusura bakmayın, ben size Kur'an'la dalga geçiyorsunuz derim.
Tamam. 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 Evet. Tamam diyebilirsin abi. Senin maksimum özgür iraden. Ben bir ayet okuyayım. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Yo estağfurullah.
Eğer yo, özgür iradeniz ya diyebilirsiniz abi, benim umurumda bile değil. Eğer onu Arapça olmayan bir Kur'an yapsaydık o neden bu dilde indi derlerdi. İster Arapça olsun, ister Arapça olmasın. De ki o iman eden kimseler için bir rehberdir ve şifadır. Ya Kur'an'ın bakın biraz mantıken düşünelim. Burada 500-600 kişi insan var. Kur'an dünyaya iniyor. Bir dilde iniyor. Arapça. Bir dakika bana müsaade edin. Kur'an Arapça dilinde iniyor. Ve Arapça dili bizim